Selamünaleyküm arkadaşlar. Tuğbayla Butik Tatlar kanalıma ve mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli bir ekmek tarifi vermek istiyorum. Pita ekmeği. İster döner ekmeği olarak kullanabileceğiniz, isterseniz kahvaltılarınızda sıcak sıcak tüketebileceğiniz çok lezzetli bir ekmeğin yapımına hemen geçiyorum. Yoğurma kabımın içerisine bir su bardağı ılık süt, yarım su bardağı ılık su, bir yemek kaşığı şeker, bir yemek kaşığı hamur mayası ilave ediyorum ve çırpıyorum. Streçle kapatıp on beş dakika mayalandırmaya bırakıyorum. on beş dakika mayalandıktan sonra içerisine üç yemek kaşığı zeytinyağı ilave ediyorum. Zeytinyağı ilave ettikten sonra yarım su bardağı yoğurt ilavesi yapıyorum. Bu malzemeleri de homojen kıvama gelene kadar çırpıyorum. Şimdi azar azar un ilavesi yapmaya başlıyorum. Biraz un ilavesi yaptıktan sonra bir tatlı kaşığı tuz ilavesi yapıp tekrar çırpmaya devam ediyorum. Bu şekilde un ilavesi yapmaya devam ediyorum. Toplamda beş su bardağı un var arkadaşlar. Ama beş su bardağını tamamını kullanmayacağım. Her un farklı gelebilir. O yüzden ununuzu kontrollü bir şekilde ilave edin lütfen. Gördüğünüz gibi artık karıştırmakta zorlanıyorum. Şimdi hamurumu elimle yoğurmaya başlıyorum. Artık dışarıdan ekmek almaya son diyoruz arkadaşlar. Evde kendi sağlıklı ekmeklerimizi yapıyoruz. Sizler de bu ekmeği denediğiniz zaman geri dönüşlerinizi bekliyorum. Yorumlarınız benim için çok kıymetli, çok önemli. Bu ekmekte püf noktalardan bir tanesi hamurun çok güzel bir şekilde yoğrulması.
Gördüğünüz gibi hamuru iyice yoğurmaya çalışıyorum. Şimdi biraz daha hamuru yoğurduktan sonra hamurumu masanın üzerine alıyorum. Ve masanın üzerinde yaklaşık bir on beş yirmi dakika hamuru güzelce yoğuracağım. Bir püf noktayı daha sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu ekmekte çok fazla un kullanmayacağız. Hafif bir ele yapışan hamur elde etmemiz gerekiyor. Çok fazla un kullanıp hamurunuz çok katı olursa ekmekleriniz çok sert olacaktır. Hafif un serperek hamurumu dıştan içe katlayarak yoğurmaya devam ediyorum. on beş yirmi dakika yoğrulan hamur tekrar kabın içerisine alıp bir streçle kapatıyorum gördüğünüz gibi ve mayalanmaya bırakıyorum. Hamurum gördüğünüz gibi mayalandı. Şimdi tekrar masanın üzerine alıp içerisinde hava kabarcıkları kalmayacak şekilde tekrar havasını alıp yoğurmaya devam ediyorum. Hamuru toplamda bir saat mayalandırdım. Yalnız ortam sıcaklığı hamurunuzun mayalanma süresini değiştirebilir. Dilerseniz bir sofra bezine sararak mayalanma sürecini hızlandırabilirsiniz. Havasını iyice aldıktan sonra şimdi hamuru on parçaya böleceğim arkadaşlar. Göz kararı parçalara ayırıp on beze yapacağım. Gördüğünüz gibi göz kararı hamurumu parçalara ayırıyorum ve şimdi beze haline getiriyorum. Şöyle dıştan içe doğru katlayarak elimin içerisinde yuvarlayıp yuvarlak hale getiriyorum. Sizlerin de nasıl kolayına geliyorsa o şekilde bezeler haline getirebilirsiniz arkadaşlar. Bütün hamurumu bu şekilde beze haline getirmeye devam ediyorum.
Hamurumun tamamını yaptıktan sonra üzerine bir bez örtüyorum. Kurumasını engellemek adına bu önemli. Şimdi çok az bir un alıp açmaya başlıyorum. Ben oklavayla açıyorum arkadaşlar. Dilerseniz merdane de kullanabilirsiniz. Hamurunuz oklavaya veya merdaneye yapıştığı zaman çok az bir unla bunu engelleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi hamurumu açmaya devam ediyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Bu büyüklük yeterlidir. Bir kenara alıyorum ve tekrar sizlere bir tane daha açmayı gösteriyorum. İlk yaptığım bezeden başlayarak sırasıyla hamurumu açmaya devam ediyorum. Ve şimdi arkadaşlar dokuzuncu bezemi açmaya başlıyorum. onuncu bezeyi açmayacağım. Onu oğlum kendi ekmeklerini yapacak inşallah. Gördüğünüz gibi dokuzuncu bezemi de açıyorum. Şu an dokuzuncu bezemi açıyorum arkadaşlar. Fırınımı açtım, ısınmaya bıraktım. Diğer açtığım sekiz bezeyi yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsilerine yerleştirdim. Sizlere de şöyle gösteriyorum. Isıtmış olduğum fırına pişmesi için gönderiyorum. Ve sizlere şöyle pişerken de göstermek istedim. Değerli izleyenler ve sevgili takipçilerim, gördüğünüz gibi ekmeklerim pişti. İkinci tepsimi şu an servise alıyorum. Davul fırında on beş dakikada pişirdim. Dereceli fırın kullanıyorsanız fanlı ayarda yine on beş dakikada ekmeklerinizi pişirebilirsiniz.
Şimdi sizlere şöyle içinin boş olduğunu, hamur kalmadığını da göstermek istiyorum. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun diyorum. Ve sizlere oğlumun da yaptığı pita ekmeklerini göstermek istiyorum. Diğer tariflerde ve videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, hoşça kalın.